Herkese merhaba, Elif'in Lezzeti YouTube kanalıma hoş geldiniz değerli takipçilerim, arkadaşlarım. İftar yemeklerimizi hazırlamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Patates püresi eşliğinde misket köfte yapacağım. Salçalı soslu misket köfte yapacağım. Yanına şehriye pilavı yapacağım arkadaşlar. Tatlım pişiyor. Yalancı baklavam fırında pişiyor şu an. Bir yanına salata yapacağım. Allah izin verirse bugün menümüz bu şekilde olacak. Az sonra size tamamını göstereceğim. Hemen şimdi ben misket köftelerimi şöyle hemen yoğurmaya başlayacağım arkadaşlar. 250 gram 300 gram burada kıymamız var. İçine bir adet yumurta kırdım. Burada diğer baharatlarım var canlar. Şöyle bir adet küçük soğanım var. Bir diş büyük diş sarımsağım var. Bir tatlı kaşığı salçam var. Bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon. Baharatlarım bunlardır. Bunları da yollayalım kıymamızın içerisine. Galeta unumuzu da koyalım. Yarım su bardağı, yetmezse biraz daha ekleyeceğim. Galeta unu yanımda. Kıvamına bakacağım. Köfte onu istiyor. Köftemiz. 2-3 dakika yoğuralım. Bu şekilde misket köftelerimizi tabağımıza dizelim. Bu şekilde köftelerimizi tabağımıza dizeceğiz. Ondan sonra tavada kızartacağız. Domates sosuyla buluşturacağız. İşte aşamalarımız vardır arkadaşlar. Ben hemen köftelerimi yuvarlayayım. Ondan sonra görüşmek üzere. Misket köftelerimizi yuvarladım. Atacağız yağımızın içerisine. Hemen köftelerimizi şöyle ön pişirmesini bir yapalım. Gördüğünüz gibi muhteşem oldu köftelerimiz. Köfteleri normalde tabağımıza çıkarmamız gerekiyor. Ama ben çıkarmayacağım. Hiç gerek yok. Köftelerimi şöyle yan tarafa çekeceğim. Arkadaşlar bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı domates salçasını şu kenarına alacağım şuraya. Salçalarımızı aldık. Şöyle yağını o tarafa indirerek domatesimizin kokusu çıkana kadar köftemiz sotelendi. Salçamız kavruldu. İçerisine şöyle hemen yarım çay kaşığı pul biber, çok az karabiber, sosumuzu tatlandırmak amaçlı yine yarım çay kaşığı tuzumuzu ekledik. Hemen ne yapıyoruz? İçerisine suyumuzu ekliyoruz. Bir su bardağı suyumuzu aldık. İçerisine şöyle köftelerimizle sosumuzu buluşturalım. İçerisine hemen maydanozumu koyacağım. Şöyle bir tutam maydanoz koyalım içerisine. Ağzını kapatalım.
Bu şekilde yemeğimizin altını kısalım. Bir 5-6 dakika, yani köftemiz 6-7 dakika pişti. Hemen altını kapatıyoruz. Köftemiz hazır. Hemen şimdi pilavımıza dönelim. Pilavımızı yapacağız. Şehriye pilavı yapacağım. Şöyle bir çay bardağına yakın sıvı yağımızı tenceremize koyalım. Altını açalım. Ben 2 su bardağı şehriyeden yapacağım pilavımı. 1 su bardağını önceden alacağım. Kavuracağım iyice. 1 su bardağını sonradan dahil edeceğim içerisine. Normal pilava koyduğumuz şehriyenin rengine gelesine kadar kavuralım. Şimdi içerisine diğer şehriyemi dahil edeceğim. Diğer bir su bardağı şehriyemi içerisine koydum. Bunu fazla değil arkadaşlar. Hemen şöyle 2 dakika çevirmem yeterli olacak. Şöyle 1,5 tatlı kaşığı tuzunu ekledim. İçerisine hemen suyunu koyacağım. 2 bardak şehriyenin içerisine 4 su bardağı suyumuzu ekleyeceğiz. 4. su bardağımızı verdik. Altını harlı ateşi açalım. Kaynayınca kısacağız. Ağzını kapatacağız. Pilavımızın pişmesini, demlenmesini bekleyeceğiz. Evet canlar, sıra geldi püremize. Püremizin içerisine şöyle bir yemek kaşığı tereyağımızı koyalım. Bir su bardağı burada ılıtılmış sütüm var. Şöyle aldığı kadar koyacağım. Normalde hepsini alacaktır. Ben bir önce yarısını koyacağım. Bakacağım bir. Şöyle yarım tatlı kaşığı tuz ekledim. İçerisine yarım çay kaşığı karabiber ekledim. Püremizi ezelim. Pürüzsüz kıvama gelene kadar püremizi bu şekilde ezelim. Sadece şu kıvamı şöyle köpük köpük bu kıvamı yakalamamız gerekiyor. Ben 5 adet orta boydan biraz büyükçe 5 adet patatesimi haşladım. Ondan sonra içerisine 1 su bardağı artı bir çay bardağı, yani 1,5 su bardağı süt koydum. Karabiberle tuzunu damak zevkinize göre koyabilirsiniz. Bu şekilde ezelim iyice. Köpük köpük olana kadar ezelim. Pürüzsüz kıvama gelene kadar ezelim. Şöyle muhteşem pürem hazırdır. Hayır mübarek gündeyiz. Kan şekerlerimiz düşüyor. Tatlımız olmazsa olmuyor. İlla ki soframızda bir tatlı olacak. Bugün tatlımızda yalancı baklavamız var arkadaşlar. Şöyle neyini koydum? Şerbetini koydum. 4 su bardağı su, 3,5 su bardağı şekerimi koydum. İçerisine çeyrek limon koymam gerekiyordu. Benim limonum bitmiş arkadaşlarım. İçerisine şöyle bir parça limon tuzu koyacağım ve bunu ocağa alacağım. Orta ateşte kaynamasını bekleyeceğim. Kaynayandan sonra bir 10-15 dakika kıvamına bakacağım arkadaşlar.
Ondan sonra şerbetimiz hazırdır. Hemen altını kapatacağız. Şerbetimizi soğumaya alacağız. Şerbetimiz soğuk olması gerekiyor. Tatlımız da hemen bir 5 dakika ön sıcaklığa çıkması gerekiyor. Burada malzemelerim şöyle unum var. Burada 3 su bardağı un, 1 su bardağı nişastamız var. Şöyle bunlar katı malzemelerimiz. Bir adet yumurta, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı ben fıstık ezdim arkadaşlar. Fıstık, fındık, ceviz evinizde ne varsa ondan koyabilirsiniz. Ben bugün fıstık koyacağım. Bir fiske tuz koyacağım. Bir yemek kaşığı sirke koyacağım arkadaşlar. Hemen beraber koyalım. Bir adet yumurtamızı aldık. Karıştırma kabına. Bir su bardağı süt. Bir su bardağı sıvı yağ. İçerisine hemen şöyle bir fiske şöyle tuz attık arkadaşlar. Bir yemek kaşığı sirkemiz var. Onu da koyduk içerisine. Hemen şöyle bir sıvı malzemelerimizi çırpalım. Evet, malzememizi çırptık. İçerisine hemen nişastamızı alıyoruz. Kabartma tozumuzu ekleyelim. Bir paket kabartma tozumuz var. Burada da 3 su bardağı unumuz var. Azar azar koyarak unumuzdan şöyle yavaş yavaş karıştıracağız. Katı yapmayın hamurunuzu. Fazla cıvık da yapmayın. Bu ölçüler tam gelir. İyice yoğuralım hamurumuzu. İçerisine hemen fıstığımızı verelim. Dediğim gibi arkadaşlar, illaki fıstık koymak zorunda değilsiniz. Fıstık, fındık, ceviz ne koyarsanız oluyor. Şöyle iyice fıstığını yedirelim. Yağlanmış kalıbımıza, tepsimize hemen basabiliriz. İyice şöyle yayalım. İyice şöyle her tarafını eşit bir şekilde yaydık. Hemen şimdi kesime geçeceğiz. Şöyle hamurumuzu ondan sonra formumuzu vereceğiz. Baklava formumuzu. Bu şekilde yıldız baklava formunu verelim tatlımıza. Ondan fırına gitmeye hazır. 180 dereceye fırınımızı açtık arkadaşlar. 40-45 dakika kontrollü bir şekilde tatlımızı pişireceğiz. Şerbetini veriminde görüşeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi şöyle hemen ilk sıcaklığını çıkardım ben. Yalancı baklavamı hemen şöyle 5 dakika beklettim tezgahın üzerinde. Bu arada şerbetimi soğuttum arkadaşlar. Şerbetim bayağı bir soğuğa yakın yani.
Şerbetimiz soğudu. Tatlımız fırından çıkalı bir 5 dakika oldu. Şöyle mis gibi şerbetimizi verelim. Evet, menülerimiz bitti. Şöyle ezogelin çorbası yaptım. Burada şöyle mevsim salatamız var. Turp, havuç, kırmızı lahanadan. Burada köftemiz hazır. Püremiz hazır. Tane tane. Burada şehriye pilavımız hazır. Burada bir güzellik daha var arkadaşlar. Bir bakın. Şöyle yalancı baklava yaptım. Bol fıstıklı. Şöyle ekran yansıması var. Evet canlarım, bu şekilde. Şöyle muhteşem bir menü çıkardım bugün arkadaşlar. Ezogelin çorbası, salatamız, salçalı misket köftemiz, yanında eşlik gidecek püremiz. Burada şehriye pilavımız ve burada yalancı baklavamız var. Hemen servis tabağıma geçeyim arkadaşlarım. Evet canlar, şöyle püremizi hemen bir yatak yapalım. Şehriye pilavımızı, salatamızı koyalım. Evet, yemeklerimizi aldık tabağımıza. Şimdi şöyle köftemizi alacağız. Püremizin üzerine muhteşem şöyle bol soslu misket köftelerimizi. Evet, servis tabağımızı aldım. Şöyle servisim benim bu şekilde olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle püre eşliğinde misket köftelerimiz, ezogelin çorbamız, mevsim salatamız, turp, havuç, kırmızı lahanadan yanında mis gibi şöyle. Evet, menümüz bitti. Hemen şöyle sunuma geçtim ben. Daha iftarımıza 2,5 saat var. Hemen şöyle ezogelin, ev yapımı ezogelin çorbamı yaptım. Onu da paylaşacağım yarın öbürsü gün. Şöyle mis gibi domates soslu misket köftemi yaptım. Evet canlar, burada şehriye pilavım var. Burada mevsim salatam var. Burada da yemeklerimin tencerelerinden şöyle arkadaşlarım, tatlımızda ne var? Tatlımızda da şöyle muhteşem muhteşem bol fıstıklı şöyle gördüğünüz gibi yalancı baklavam var arkadaşlar. Muhteşem oldu hepsi. Rabbim tuttuğumuz oruçlarımızı kabul eylesin. Soframız bereketli olsun. Vücudumuz sıhhatli olsun inşallah. Allah'a emanet olun. Bir dahaki çekimlerde buluşmak, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.